Huggy Fan. Az önce video yükledim biliyorsunuz. O videoda da demiştim az önceki, yani ilk P K X D videomda şey bedava pet göstereceğim. Bedava dükkandaki ama dükkanda olan petlerden. Bakalım neyi alabiliriz? Mesela bende şu binek yılan var. Şu çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Göstereyim şimdi. Yani hmm, bir sürü pet var. Mesela şunu alalım. Şunu alalım şu yeni hesapta. Bunu alalım. Kaplanı. Değerli bu çünkü. Oo, efsane bir pet de o kadar değerli değil. Ama bir saniye, şu kaplan efsanevi olmayabilir de neyse boş verin. Yani ben şimdi yeni bir hesap açacağım, yapacağım. Size göstermek amaçlı yapacağım. Ben, ben de zaten soy tilkisi falan var kraliyet paketinden. Şundan işte şey yani bir petlerin oraya bakalım. Su tavşanı falan var. Aa, burada da varlar mı? Ha, Sakura ejderhası alacağım. Evet, Sakura ejderhası alacağım arkadaşlar. Şimdi ilk amacımız yeni bir hesap açacağız. Şimdi rastgele hesapımdan çıkayım. Ah, burada mailimi görmediniz Allah'tan. Hesap mailimi, yoksa hesabımı çal. Maalesef öyle sırf hesap çalmak için izleyenler de var. Bazen oluyorlar. Kötü niyetli olanlar da var. Takipçim rolüne girip mesela. Yeni oyuncu diyeceğiz. Yeni oyuncu deyip yeni bir hesap açacağız. O hesapla satın alıp kendi hesabımıza. Fakat bu iki telefonla yapılıyor. İki telefonda da P K X D yüklü olması gerekiyor. Ve hesabınızın kayıtlı olması gerekiyor. Diğer telefonla kendi hesabına göndereceğiniz için. Adım... Ha bu arada bu hesabı size vereceğim. Videonun sonunda şifresini falan gireceğim. Size vereceğim bu hesabı. Akofiko. Adı Akofiko olabilir. Ya da adı hediye olsun. Hediye vereceğim ya size. Adı hediye olsun. Zaten sonradan adını değiştirebilirsiniz. Bir kere olsun adını değiştirme hakkınız var. Bu arada inşallah elli kişi hesabı çullanmasın. <laughs> elli kişi herkes hesaba girerse hesap mahvolur. Ya da banlanabilir de.
Karakteri değiştiremez miydik abi? Gerçekten çok güzel bir karakter. Bununla devam edebiliriz. Veya ben uygun bir karakter yapayım. Hiç para harcamadan tabii. Bu hesabın bayağı parası bitecek artık. Kim girerse. Aa, yedi liralık paket gelmiş oyuna. Satın alayım mı diyormuş. Alamam maalesef. Para harcayamam durduk bir hesaba. Ah, şimdi bu arada şunu alacağım ve kendi hesabıma aktaracağım. Şunu. Adını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada hediye şimdi yazdım da ben hediye verdiğim için size. Şuradan adını ayarlardan hemen hesabı kaydet, şimdi kaydedeceğim. Yani hemen yeni takma adınızı yazın falan. Takma ad değiştirebilirsiniz. Yani takma ad değil de adınızı. Hesabı kaydederken zaten mailinizi falan şey yaparsınız. Şimdi kaydedeceğim ben birazdan hesabı. Şifresini falan size göstereceğim. Bu hesaba girersiniz artık. İşim bitince ama mailini vereceğim tabii ki de, şimdi veremem. Videoyu birazdan durduracağım. Hesabın parası bayağı azalacak. Haberiniz olsun. Hop. Alalım. Şimdi alalım. Şöyle iki ev alın. Yani siz başka bir hesap açıp yapabilirsiniz. Yani isteyenler alabilir bu hesabı gidip. <coughs> Yani isteyenler de alıp direkt şifreyi değiştirebilir. Hesabın sonuçta şeyini biliyorsunuz. Şimdi mailini söyleyeceğim birazdan. <coughs> Böyle böyle seviyenizi arttıracaksınız arkadaşlar. Şuradan bakabilirsiniz seviye yöntemlerime ama ben ez, ezbere biliyorum. Şimdi şöyle bir taktik yapacağım. Şu görevi bana direkt yaptın demesin, hemen gireyim. Oh, tamam. Şimdi şu görevi yaptın diye ah tam bastım basacaktım. Neyse, önemli değil. Bu evi aldınız ya arkadaşlar.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, bir şey oldu da bir aksaklık. Düzeldi. Şimdi bunu iki yüz dört alacaksınız. En ucuzu bu iki yüz elli şey. Ha, bunu da nereden şey yapacağımızı sizi buraya atacak. Şu balona basacaksınız. Şurada parti yerine basıp şuna basacaksınız. Balona zaten gözüküyor. Satın ala basıp iki yüz dört yapacaksınız. Bakın şu yukarıda gösteriyor. Arkadaşlar bakın. Diyelim şu an iki yüz on beş diye gösteriyor ya. Ben bunu koymadım diyelim. Sizin koyacağınız, satın alacağınızı göstererek iki yüz on beş diyor. Ay yok, on beş diyor. Siz iki yüz beşe kadar yapacaksınız iki yüz dört olması için. Onu zaten bırakınca en sonunda iki yüz dörde geri dönecek o iki yüz beş. Ve siz iki yüz dört tane kesin yapın. Hesapladım çünkü iki yüz dört edecek. Yani ben hemen geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Yani bay bay demeyeyim de. Bir saniye. Arkadaşlar ben yanlışlıkla dalmışım. iki yüz altı yaptım. Siz iki yüz dört yapın. Bakın şimdi nasıl bir görev patlaması olacak. Bu arada arkadaşlar normalde Crazy Run oynuyorduk. Onun yerine sadece okula gideceğiz. Crazy Run oynayıp bitirmemiz gerekiyordu. Hatta ben bug bulmuştum. Bitirmiyordum. Direkt giriyordum. Sonra yukarıdan çıkış tuşuna basıp çıkıyordum. Sonuçta bitir demiyor. Yani tamamla demiyor. Bazı görevlerde de Crazy Run'u tamamlamamızı istiyor tabii. Ama bazı görevlerde de hiç yani oyna diyor. Zaten iki üç saniyelik oynasan da yine oynamış oluyor. İlla yarışı bitirmene gerek yok ki oyna deyince. Değil mi yani? Neyse. Şimdi. Bakın görüyorsunuz yani. dört seviye olduk bile. beş seviye olunca zaten pet takasımız açılacak. Kendi hesabımızla pet takası yapabileceğiz. Ama kendi hesabınızda arkadaş da olmanız gerekiyor. Benim maalesef iki yüz yok. yüz yirmi zaten sınır oluyor. Benim yüz, yüz on tane falan var arkadaşım. Hatta uyarı verdi bana. Bugünlerde P K X'de de çok uyarı alıyorum. Arkadaşın doldu, arkadaş sınırın dolu diye. Hiç kimsenin arkadaş isteğini kabul edemiyorum. Şurada birikti yani beş altı arkadaş isteği aynen burada.
Zaten gösterdim önceki videoda, görmüşsünüzdür. Kendi hesabım Akofiko ve şifrem de burada, hesap hesabıma girme şifre değil bu. Eğer bilmeyenler varsa P K X D'yi çok iyi. Bu şifre sadece arkadaş falan veya em, bir yer var P K X D'de, şu takip etme yeri. Aynen şurada takip etmek için yani. Burada takip falan. Benim bayağı bir takipçim var ama takip de ettiğim kişi çok. Beni takip ederseniz oyunda da teşekkür ederim. Yani teşekkür ederim. Eh, tamam. Söyleyebildim. Yani karakteri biraz güzel yapabiliriz. Ayrımcılık yapmıyorum ama böyle daha iç açıcı duruyor. Irk ayrımcılığı yapmıyorum, merak etmeyin. Böyle tatlı oldu da. Eğer bir kız alırsa yüzünü şöyle falan değiştirir. Böyle tatlı dursun. Hmm. Ama şu çok tatlı bir kostüm. Bunu alsın bu arada. Bunu alabilirseniz alın yani. Paranızı bırak lan. Allah aşkına bununla bunun arasında ne fark olabilir? Neyse ya. Arkadaşlar bu arada ben bunu yüz altmış elması aldım. Arada şey geliyor. Paramı biriktirdim, biriktirdim aldım vallahi yani. Siz de biriktirin. Benim kuzenim hiç oyuna para yatırmadan üç yüz yaptı elmasını. Elmasını diyorum, altınını değil. üç yüz geçti hatta. Kendisi yorumları gelir zaten, söyler. Neyse, buna güzel bir mavi yapmayalım şimdi. Atletli kalsın. Ya da kırmızı kalsın. Kırmızı ne erkeğin ne de kızın rengi. Etek yapayım değil. Yani etek etek değil, bu yüzden erkek olabilir. Ama kız da olabilir çünkü pembe. Neyse. Hem kız erkek hem erkek için de uygun bir şey. Kovboy şapkası kalsın. Saçımızı ne seçeceğiz? Orada çok kararsız kaldım şu an. Şöyle bezelye kafalı bir şey seçecek. Saçı böyle dağınık olsun. Ne erkek ne kız belli olmuyor, çok iyi. Kulaklık yok. Kulaklık almayalım. Zaten hesabın sahibi kendi yapar. Şifresini bu arada ilk değiştiren kazanır. Terlik kalsın. Terlik erkeklerde kızlarda giyer. Gözlük siyah erkekler için oluyor. Böyle bir jetpack takalım. <coughs> <coughs> Böyle kalsın. Tatlı oldu gayet. Kız da tatlı olabilir, erkek de tatlı olabilir yani. Neyse, böyle beş seviye olmuşuz. Ee, arkadaşlar ben bir durdurup geliyorum bu arada, birazdan şey yapacağız. Takas yapacağız. Bay bay. Evet arkadaşlar, böyle veriyoruz. Bu benim hesabım. Kendi hesabıma veriyorum. Ornitorenk verdim ben. Bu hesaba da şey verip kendi hesabıma güzel peti alıyorum. Başka bir telefondan o, bu hesabım. Merhaba de. Merhaba. Neyse. <laughs> Ben seslendirdim orada. Şimdi hesabı size vermeye geçelim. Evet arkadaşlar, hesabı hazırladım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada şifre hediye. Şifre sadece hediye. Yani hediye yazmanız yeter. Küçük H ile hediye bu arada. Zaten hesabın şeyini, e-posta adresini görüyorsunuz. Şifre hediye. Sadece hediye bu arada. Direkt hediye yazın. Neyse, gönder diyorum ve bu hesabı kaydettik. Evet. İstediğiniz kişinin hesabı olabilir. İsterseniz sizin, isterseniz birinin, yani istediğiniz gibi. Bakın bir daha yazıyor şifre. Yani e-posta. E-postayı değiştirebilirsiniz. Şifre zaten arayın bulun değiştirin. Adını da değiştirebilirsiniz direkt hesabım. Diyelim adın adım Mehmet olsun diyelim. Direkt Mehmet koy adını. Diyelim adın Zehra olsun diyelim. Direkt Zehra koy gitsin yani. Kendi adını veya böyle virgüllerle falan diyelim. Yani Mehmet falan. İstediğiniz gibi yani ad sizde kalmış. Yanında böyle işaretlerle falan veya adınız bir bug varmış. Boş bırakabiliyorsunuz. Ben hesaptan çıkıyorum. Girmeyeceğim bu hesaba. Yani hesaba bir ornitorenki de var. Şeyi de var. O kıyafeti almanızı öneririm bu arada otuz bine. Çok uygun bir kıyafetmiş. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın bugün iki kere üst üste dakika dakika video çektim. Neyse o zaman görüşürüz. Bay bay. Ee, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.